Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte İzmir iftar vakitlerine 2021 yılı için bu videoda beraber bakacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. İzmir iftar vakitleri yani akşam ezanı ile beraber iftarımızı açıyoruz. Miladi tarihe göre akşam ezanının yanı sıra imsak, güneş, öğle, ikindi ve yatsı vakitlerine erişim sağlayabilirsiniz. İlgili günün ilgili vaktini öğrenmek için videomuzu durdurmanız yeterli olacaktır. Akşam ezanı dışında diğer tüm vakitlere de erişim sağlayabilirsiniz. 13 Nisan'dan 12 Mayıs'a kadar Ramazan ayımız sürüyor, devam ediyor. Siz de detaylı olarak Ramazan ayımıza herhangi bir saatine erişim sağlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza hala abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.